Arkadaşlar, ben Arda. Bugün First Blood'un dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Yanımda gene Alper var. Alper'in yine mikrofonu yok. Şu an kapışıyoruz. Alper mancınıkla manyadı. Ah be, dualarımız da varmış. Şuradan yapabilirim. Hop, ortadan gelecek bak. Arkamdan dolaşık değilmiş. Evet, aldım arkadaşlar. Bu çok uzun sürecek gibi. Çünkü benim internetim fena halde kasıyor arkadaşlar. Bir yandan video yüklüyorum, bir yandan ım, oyun da yüklüyorum. Ne olacak bilmiyorum. Oradan geliyormuş. Of. Hemen al Alper'in silahını. Şuradan mı gelecek? Ortadan gelecek büyük ihtimalle. Evet. Şuradan şöyle gidelim de pay kılıcımızı da çekip şuraya bir pusu kurabilir miyiz? Ah be. Nerede? Buradan gelecek büyük ihtimalle. Çünkü burada nerede o? Mancınık sesi duydum da. Nerede? Hoppa. Evet, aldık arkadaşlar. Niye mancınığın sesini duyuyorum da göremiyorum? Ben daha yanlış kullanamıyorum ya. Ben sniper, snipercıyım. Ya da Alper gel şimdi gel. Hadi. Hop, burada yokmuş. Gel gel, Gatling var. Hadi.
Gel gel gel. Gel. Aa dedim. Yok almadı. Burada var. Dört tane vardı. Bu vardı. Ben sniper kullanacağım. Allah kafayı yedi. Burada yok. Nerede olabilir? Hemen arkadaşlar video kaç dakika olmuş ona bakalım. Ee, nerede yazıyor? Unuttum. Devam edelim biz. Burada bir yerde olması lazım. Ah be. Benim internetim kasması çok iyi olacak. Bir yandan video yüklüyorum, bir yandan oyun yüklüyorum, bir yandan bir de video çekiyorum. Çok ağır oldu. Oha ne oluyor ya? Çok fena internet kasması var. Ah be. Pingime bakın ya. Aa, altmış beş oluyor. Bazen normal oluyor. Bazen çok kötü oluyor. yedi yüz altmış yedi oldu. Yani. Of of of. Hiçbirini aynı anda yapmayacaksın. Burada yok. Ya gittim artık. Ah be.
Of ya. Bazen de çok sessiz kalıyorum. Bazen çok kötü oluyorum. Hoppa. Allah. Ah be ya. Alper'de ne mancınık varmış be. Öldür. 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 Bıçakla geliyorum. Öldür. Öldür bıçakla geliyor. Hadi hadi. Tamam, buradan öldürdük. Yeter artık be. Hadi. Oradan illa çıkaracaksın. Ya buraya geçeceksin ya oradan çıkacaksın. Kaç dakika oldu ya? Nereden bakıyorduk? Ben sekiz dakika olmuş. Hadi. Mancını silah elinden bıraksa. Hemen şöyle. Burada öldür beni. Hadi be. Hadi öldür hadi. Hadi.
on dakika olmuş. Olmuş. beş dakika içinde kırk yapar arkadaşlar. Ben bıçakla koşacağım. Sırf bıçakla koşacağım. Ah be. Öldürsün zaten, öldürmesini istiyorum arkadaşlar. Bu bölümlük böyle olsun, bir yandan e, şey oluyor. O yüzden arkadaşlar şuradan a, boyayı yapamıyoruz. Arkadaşlar niye yani bir buçuk dakikada video yapılmıyor? Alper! Alper! Alper'in tabi interneti kasmıyor, ne güzel. Ben her yandan bir iş yapıyorum. Hadi. O be. At şu silah. Ben bıçakla koşuyorum, sen de iyi. Adam sen bıçakla koş. Keşke sesini duyabilse. Bak burada. Ah be. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz.
Anne.
Yiyorsa bıçakla gel be. Yiyorsa bıçakla gel. Yiyorsa gelmiyor. Usta Alper. Alper. Evet be Alper'e. Bu kadar şeyim var. Bir bıçak alamamışım. Hadi be. Bu üç dakikaya düşmesin yeter. Kalan dakika. Bu bana yeter. Hadi. üç dakika içinde on adam öldürmesi lazım Alper'in. Öldüremezse video bye bye. Of ya. Dışarıdan sesler geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. Ee, kuzenim kendi kendine bağırıyor. Özür dilerim o yüzden. Hadi ya. iki dak üç dakikası kaldı. Hadi hadi öldür öldür öldür. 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 Sabit duruyoruz, çocuk öldüremiyor ya.
Hadi hadi. Öldür öldür. Arkadaşlar bu video böyle olsun, ne yapalım? Bıçakla koşmak istedim. Benim internetim de fazla kasıyor. O yüzden hatta belki bu videoyu atmayabilirim. Ama büyük bir ihtimalle atacağım video olmadığı için. Öldürsün zaten, onu istiyorum. Hadi. Beş kere daha öldür. Beş kere daha. Beş kere daha. Neredesin? Hadi ya. Öldür öldür. Hadi. Şuradan şöyle gideceğim. Hı hı, tamam. İki kere daha. Hatta video kaç dakika olmuş ona bakayım. on üç dakika olmuş. Hadi bir dakika. Son bir dakika. Hadi hadi. Nerede? Hadi bir, bir dakikada iki kere öldürsün. Hadi. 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 Bir kere daha öldür. Tamamdır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu bölüm böyle oldu. Sizden özür dilerim. Kendimden de özür dilerim. İnternetim çok kötüydü. Görüşmek üzere.